Merhaba arkadaşlar, ben Müge. Bugün Kasım ayında yaptığım büyük alışverişin son kısmını sizlere göstermek için geldim. Daha önceki videolarımda biraz daha fantastik, bilim kurgu ağırlıklı kitapları göstermiştim sizlere. Şimdi ise biraz daha klasik, modern klasik ve günümüz edebiyatından olan eserleri göstermek istiyorum. Bu şekilde kendi kafama göre birazcık böldüm, türlerine göre aslında. Şimdi nereden başlasam bilemiyorum. Yine çok fazla kitap var önümde. Bunları nereden aldığımı hatırlamıyorum çok fazla. Genellikle Amazon'dan yaptığım alışverişler var. Bazılarını hepsi buradan indirimlerinden almıştım. Ve bir kısmını da yanlış hatırlamıyorsam Penguen Kitap Evi'nin yaptığı indirimlerden almıştım. Şimdi nereden başlasam diye düşünüyorum. Tamam. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Charles Dickens'tan Küçük Dorrit kitabını aldım. Bu kitabı nerede gördüğümü hatırlamıyorum ama birisinde görmüştüm Instagram'da ve orada gördükten sonra sepetime eklemiştim. Fakat kitabın gerçekten fiyatı yüksekti. İndirime girince de hemen almak istedim. Yani çok indirime girmedi aslında ama birazcık da olsa indirimliydi. Yine de aldım o yüzden. Charles Dickens'ın bu sene biz Kaktüs Kitap Kulübü ile Oliver Twist kitabını okumuştuk. Daha önce ben Bir Noel Şarkısı kitabını da okumuştum Charles Dickens'tan. Ve bilmiyorum, Charles Dickens okumak beni dinlendiriyor. Böyle çok ağır bir dili yok. Basit. Okuyup geçebiliyorsunuz. O yüzden seviyorum okumayı. Bu yüzden de Küçük Dorrit kitabını da aldım. Ben de birçok kitabı var Charles Dickens'ın ama diğerlerini daha okumadım. Bunu da sıraya koyduk. Bakalım ne zaman okuyacağım. Oldukça da kalın bir kitap. 810, 820 sayfaymış. Şöyle bir arka kapak yazısı da var. İncelikle işlenmiş karakterleri ve sürükleyici olay örgüsüyle Küçük Dorrit, döneminin toplumsal yapısına ayna tutan en önemli Dickens romanlarından biridir. Tutsaklık psikolojisinden özgürlüğün büyüsüne, sefaletin ağırlığından yükselme hırsına pek çok duyguyu ve dönemin gerçeklerini ustalıkla işler. Ve ustanın bu benzersiz yapıtı ilk kez Türkçe'de. Bu yüzden oldukça da merak uyandırıcı bir arka kapak yazısı var bence. Umarım bu sene okuyabilirim diye düşünüyorum. Biraz kalın olmasından dolayı bir tık insanı korkutmuyor değil ama Charles Dickens'ın kolay okunduğunu biliyorum ve bu yüzden de bu seneki listelerimi alabileceğimi düşünüyorum. İkinci kitabım William Shakespeare'den Bir Yaz Gecesi Rüyası. Shakespeare'in kitaplarını topluyorum. Böyle genelde şey yapıyorum, sepeti tamamlamak için, yani daha doğrusu Amazon'da sepeti 5'e tamamlamak için ya da 10'a tamamlamak için böyle kısa klasiklerden, işte Shakespeare ya da Türk klasiklerinden kitaplar ekliyorum. Böylece fark etmeden aslında toplamış oluyorum kitaplarını. Bunu da bu şekilde sepetime eklemiştim.
Evet, sonra şunları göstereyim. Evet, Hudson'dan Yeşil Evler kitabını aldım. Bu kitabı Penguin'den aldım diye hatırlıyorum, onun indiriminden. Şöyle bir arka kapak yazısı var ve beni çeken bu oldu. Daha önce duymamıştım. Daha doğrusu kimseden bir öneri almamıştım bu kitapla ilgili. Ernest Hemingway, George Orwell, Margaret Atwood gibi isimleri de etkileyen yazarlardan. Doğa bilimci William Henry Hudson'ın 1959 yılında Audrey Hepburn'un de başrolünde oynadığı bir sinema filmine uyarlanan yabani ve medeni insanın çarpışmasını anlattığı 1904 tarihli başyapıtı Yeşil Evler, Hayal ile Gerçekliğin Arasında Bir Aşk Hikayesi ve Tabiata Çağrı Romanı. Bence inanılmaz ilgi uyandırıcı bir arka kapak yazısı var. Özellikle George Orwell'ı etkileyen bir yazar olması benim çok dikkatimi çekti. Çünkü George Orwell okumayı çok seviyorum. Bu yüzden de Hudson'da bir şans verip okumak istedim. Bakalım, umarım güzeldir. Daha sonra yine aynı şekilde Penguen Kitabevi'nden Jane Austen'ın Northanger Manastırı kitabını aldım. Bu kitabı zaten birçok kişi de görmüştüm okuduklarını. Kimisi seviyor, kimisi sevmiyor kitabı. O yüzden çok emin değilim ama Jane Austen okumayı sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Bu yüzden bu kitabını da edinmek istedim. Sonraki kitabım Dr. Jekyll ile Bay Hyde. Bu kitabı alma nedenim tabii ki Hayko Cepkin'in müzikalinde oynuyor olması. Müzikale gitmeyi düşünüyorum ve gitmeden önce de kitabını okumak istedim. Zaten uzun zamandır listemde olan kitaplardan bir tanesiydi ama hep böyle bir ekleyip çıkarıyordum sepetime. Bu sefer kesinlikle alıp okumaya karar verdim ve bu kitabı da kitaplığıma eklemiş oldum. Kısa zamanda okumak istiyorum. Bilmiyorum, 2023'te umarım ki İzmir'e gelir müzikal. Gelmezse belki biz İstanbul'a gideriz ya da belki Ankara'ya giderlerse Ankara'ya gideriz. Bilmiyorum. Bakalım nasıl izleyeceğiz ama bir şekilde müzikali izlemeyi kesinlikle istiyorum. Diğer kitabım Stefan Zweig'dan Kızıl. Bu kitabı da çok severek okuyorlar. Ve Stefan Zweig okumayı çok seviyorum. Zaten kitaplarının birçoğunu okudum Zweig'ın. Bunu da kısa zamanda okumak istiyorum yine. Zweig'dan başlamışken onunla devam edelim. Yine Stefan Zweig'ın Günlükler kitabını aldım. İş Bankası'nda yok galiba bu kitap. Bu yüzden Can klasiklerinden, Can Modern'den almayı tercih ettim kitabı. Kitap Zweig'ın günlüklerinden oluşuyor. Ve gerçekten Kafa yapısını, neler düşündüğünü, neler yaşadığını çok merak ettiğim yazarlardan bir tanesi. Bu yüzden de günlüklerini okumak bence beni hem hikayeleri hem de yaşam tarzı açısından oldukça aydınlatacak. Bu yüzden çok merakla okuyacağım kitaplardan bir tanesi olacak günlükler. Ve Zweig'ın asıl iyi yazdığı söylenen kitapları aslında biyografileri. Bu yüzden de biyografilerine de bir giriş yapmak istedim. Daha önce İş Bankası yayınlarından çıkan 3 Büyük Usta ve bir tane daha vardı, şimdi göremedim. Yazarların biyografilerini almıştım İş Bankası yayınlarından. Şimdi de Martı'dan çıkan Mary Stuart ve Magellan biyografilerini aldım. Gerçekten çok merak ediyorum. Özellikle Magellan oldukça ilgimi çekti bunların arasında. Ya nasıl bir dil kullanarak yazdığını çok merak ediyorum. Magellan'ın hayatı, hikayesini çok merak ediyorum. Bu yüzden yine bu sene okumak istiyorum ama bakalım bu sene <laughs> hangi birini okuyacağım çok emin değilim. Mary Stuart'ta da İskoçya Kraliçesi Mary Stuart'ın ihanet ve kanla yazılmış fırtınalı hayatını anlattığı biyografik kitabıymış. Bunu da çok merak ediyorum. Galiba Mary Stuart güçlü bir karakter. Ve Mary Stuart'ın hayatını da gerçekten merak ettim. Daha önce tanıyor muydum? Tanımıyordum. İsmini duymamıştım. Fakat onun hakkında biraz bilgi edindiğimde oldukça merak ettim ve Stefan Zweig'dan da biyografisini okumak isteyip aldım. Şimdi diğer kitabım da <laughs> uzun zamandır aslında okumak istediğim fakat hep böyle bir cesaretimin kırıldığı, bu yüzden de hiç almadığım kitaplardan bir tanesi. İlahi Komedya. Dante'nin çok meşhur ve sevilen üçlemesi. Cennet, Araf, Cehennem. Daha doğrusu Cehennem, Araf, Cennet galiba sıralaması bu şekilde. Bu kitabı da Hepsiburada'dan almıştım ve çok ciddi bir indirim vardı. Bunu da Özgün söylemişti. Özgün dedi ki alın hep beraber okuyalım. Ben de o vesileyle almış oldum kitapları. Benim için de çok iyi oldu. Şimdi diğer kitaplarıma geçecek olursak şunları en son söyleyeceğim. Ve evet, bunu göstereyim. Ölü Ozanlar Derneği kitabını aldım. Büyük ihtimalle birçoğunuz okumuştur bu kitabı. Belki filmini izlemişsinizdir, bilmiyorum. Ben filmini izlemiştim ve gerçekten çok beğenmiştim. Muhteşem bir filmi var. Zaten Robin Williams'ın yani filmlerinden sevmediğim var mı? Emin değilim. Genelde bütün filmlerini çok severek izliyorum Robin Williams'ın ve bu da gerçekten çok güzel bir filmdi. Kitap da anladığım kadarıyla filmden sonra yazılmış. Yanlış okumadıysam eğer. Filmin ne diyor? Evet. Senaryosu Tom Schulman tarafından yazılan filmin romanı.
Çok emin değilim ama bunu bir bakacağım. Filmden sonra mı romanlaştırıldı yoksa roman mı filme uyarlandı? Onu bir araştıracağım. Ama keyifli okuyacağımı düşünüyorum. Zaten çok da kısaymış ve içi çok yazıları falan büyük ve boşluklu. Çok kısa sürede okunur. Belki bir oturuşta falan okunabilir diye düşünüyorum. Daha sonrasında Jules Payot'un İrade Terbiyesi 2, İrade Gücü ve Çalışma ve İrade Terbiyesi 3, Mutluluğun Fethi adlı kitaplarını aldım. Bunların ilk kitabını daha önce almıştım. Ben bu kitapları Harun Hoca'dan duydum. Ve o kadar güzel anlattı ki her kitabı anlattığı gibi yine bunları da çok güzel anlattı ve alıp okumak istedim. İlk kitabını daha önce almıştım dediğim gibi. 2 ve 3'ü de indirimde gördüğüm için onları da kitaplığıma eklemek istedim. Sonra bu senenin meşhur yazarlarından Fournier'in son kitabını aldım. Bu da gerçekten çok indirime girmişti. Kaçırmak istemedim. Bekleyecek vaktim kalmadı artık. Ben daha önce Dul kitabını okumuştum. Fakat elimde hiç kitabı yok Fournier'in. Dul kitabını da Selda'dan ödünç alıp okumuştum. Biliyorsunuzdur bir süre bulunamadı kitapları, yok sattı. Bu yüzden de yeni kitabı çıktığında kaçırmadan almak istedim bunu. Büyük ihtimalle biter çünkü. Daha sonra bulamam diye düşündüm. O yüzden aldım. Fakat bakalım bir kahve molasında okurum diye düşünüyorum. Gerçekten çok güzel yazıyor ve şöyle anlatı şeklinde olduğu için sayfalar şu şekilde tam dolu değil ve gerçekten çok hızlı okunuyor ve dili gerçekten çok güzel. Ve ben de yazarın dilini çok sevdim, anlatış tarzını çok sevdim. Gerçekten bu kadar beğenmekte çok haklılar <laughs> bence. Sonraki kitabım Samet Behrengi'den Küçük Karabalık. Bu bir çocuk kitabı. Fakat ben bu kitabı okudum mu okumadım mı çocukken gerçekten hatırlamıyorum. Ama çocuk kitaplarının ya da masalların sadece küçükler için, çocuklar için olduğunu düşünmeyenlerdenim ve gerçekten büyüklerin de okuyup ders çıkarması gereken çok şey olduğunu düşünüyorum çocuk kitaplarında. Bu yüzden de Küçük Karabalık'ı alıp okumak istedim. Üstelik Küçük Karabalık bir ara yasaklanmış kitaplardan bir tanesi ve bu yüzden de ne anlattığını inanılmaz merak ediyorum. Büyük ihtimalle bunu bir ara böyle bir gün kahve içerken sıkıştırıp okurum diye düşünüyorum. Daha sonra Köpek kitabını aldım. Bu da Özgün söylemişti diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam indirime girdiğini söyledi ve Özgün müydü, Selda mıydı? Çok özür dilerim. Gerçekten unuttum.
Evet, ya Özgün ya Selda söyledi. Emin değilim. <laughs> Ama Köpek kitabını da aldım. Yine büyük ihtimalle birlikte okuyacağımız kitaplardan bir tanesi olacak kızlarla. Daha sonra Acı Çikolata kitabını aldım. Bu kitap ya okuyan herkesin çok beğendiği kitaplardan biri. Ben de listemde tutuyordum yine bir süredir ve indirime girdiğinde bu sefer almak istedim. Oldukça merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Ve sonraki kitabım Gabriel Garcia Marquez'den Kırmızı Pazartesi. Ben Marquez'i sırayla okumaya başlamıştım fakat sonra uzun bir ara <laughs> verdim. Ve şimdi bu sene yine Marquez'in bir kitabı var. Kitap kulübümüzle okuyacağımız. Yine kitaplarını yavaş yavaş toplayıp hani o kitabı birazcık araya almış olacağım. Çünkü daha o kitaba gelmem için çok fazla kitabını okumam gerekiyor sıralamaya göre. Fakat o kitabı biraz araya alacağım büyük ihtimalle ama yine okuyabildiğim kadarını o zamana kadar okumak istiyorum. Çünkü daha iyi anlayacağımı düşünüyorum diğer kitaplarını sırayla okuduğumda. Güzel bir video var YouTube'da Gabriel Garcia Marquez okuma rehberi şeklinde. Kesinlikle o videoya bir göz atmanızı tavsiye ederim eğer Marquez okumaya başlamak istiyorsanız. Şimdi şöyle göstereyim. <laughs> Can Yayınları'nın Amazon'da bir kampanyası olmuştu Kasım ayında. 3 al 1 ödeydi. Yanlış hatırlamıyorsam. 3 al 1 öde kampanyasından ben de şöyle hangileri varsa stoklarda onların hepsini aldım. Ve bunlarla ilgili böyle güzel bir maraton yapmak istiyorum. Hepsini işte bir ay içerisinde okuyup bunlarla ilgili bir video çekmek istiyorum. Bakalım, umarım yapabilirim. Şubat ayında düşünüyorum bunu yapmayı. Umarım olur. Umarım başarabilirim bunu. Şimdi kitapları şöyle tek tek göstereceğim ama içeriklerinden çok bahsetmeyeceğim. Çünkü ben de çok fazla bilmiyorum ve çok fazla kitap var. Eğer bahsedersem büyük ihtimalle video bitmeyecek. O yüzden hızlıca hangi kitapları aldığımı göstereceğim. Ama bunlar için çekeceğim diğer videoda mutlaka hepsinden bahsederim. Mahmut Yesari'den Sivrisinekler Kralı. Osman Celal Kaygılı'dan Karagöz'ün Son Günleri. Halit Ziya Uşaklıgil'den Mavi Yalı. Yine Halit Ziya Uşaklıgil'den Sade Bir Şey. Ömer Seyfettin'den Üç Nasihat. Henry'den Bir Noel Hediyesi. Yine Henry'den Pinti Aşık. Ve yine Henry'den Borsacının Aşkı.
Deleda'dan 3 Erkek Kardeş. Flaubert'tan Herodias. Hearn'den Ölünün Sırrı. Mansfield'dan Güneş ile Ay. Yine Mansfield'dan 1919 ve yine Mansfield'dan Fransızca Bilmiyorum. Joseph Conrad'dan Gençlik. Nasıl okunduğumu bilmiyorum gerçekten bu yazarın. Bilinmeyen Evde. <laughs> Nereliymiş? Macar. Evet. Macaristanlıymış ve gerçekten nasıl okuyacağımı bilemedim. Yine nasıl okunacağını bilmediğim bir yazardan Don Juan'ın Karısı. Bulgakov'dan Çelik Boğaz. Babel'den İlham. Ve yine Babel'den Bir Öpücük. Evet, oldukça fazla kitap topladım. Bu Can Yayınları'nın lacivert klasiklerinden kaç tane almışım? 21. 21 tane kitabını almışım. Dediğim gibi Şubat ayında bunlar için bir maraton yapmayı düşünüyorum. Bakalım, umarım gerçekleştirebilirim. Evet, aldığım kitaplar bu kadardı. Oldukça fazla kitap almışım Kasım ayında. Şu an bakınca yine <laughs> onu fark ediyorum. Ama artık bitti. Göstermediğim hiçbir kitap kalmadı galiba. Umarım bu sene bol bol kitap okuyup bu kitaplarımı tüketebilirim diye düşünüyorum. Arkamda okumadığım daha birçok kitap var <laughs> ama hatta kameranın arkasında da birçok kitap var daha okumadığım. Umarım bu sene güzel geçer ve çok kitap okuyabildiğim ve verimli kitap okuyabildiğim bir sene olur. Evet, aldığım kitaplar bu şekildeydi. Bilmiyorum, ilginizi çeken bir kitap var mı ya da okuduğunuz bir kitap varsa mutlaka bana şu çok güzeldi bunu öne al diye yazın. Mutlaka dikkate alacağım yazdıklarınızı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.